iki yüz seksen dört sayılı şiddet yasasını yaparken, hazırlarken iki bin on iki yılında e, devlete ait bir sığınakta kalan Şefika Etik bir demet çiçekle kapıya gelen, adresi gizli olması lazım, nasıl buldu adresi, o da ayrı bir tartışma konusu, bir buket çiçekle kapıya gelen kocasına teslim edildi. Ve tabii ki sığınaklar beş yıldızlı oteller değil. Kadın eve gittiğinde duşa girdi ve sırtından bıçaklanarak öldürüldü Şefika Etik. Yani seviyor kocası diye kocasına teslim edildi. Şimdi bu arabuluculuk uzlaşma meselesi şiddetin söz konusu olduğu durumlarda son derece tehlikeli bir konu. Bakın şu anda bir takım, yani A K P M H P'nin anlaştığı söyleniyor. Yani bu, bu yayını izleyen A K P'liler, M H P'liler varsa ya da izledikten sonra onlara ulaşabilecek olanlar lütfen ulaşsınlar. Türk Ceza Kanunu'nun çocuk istismarıyla ilgili maddesinde af getirilmesi düşünülüyor. Aftan çok on üç yaşındaki çocuklarla evlilik olması halinde e, istismarın cezasız kalmasına ilişkin bir teklif gündemde. Bu teklif iki bin on altıdan beri gündemde ama hala gündemde. E, şimdi artık bunu çıkartacağız diyorlar. O kadar tehlikeli bir şey ki bu tek affın konuşulması bile istismarcı erkeklerle o çocukların ailesi arasında şu kadar para ver evlendireyim seni cezaevinden kurtarayım pazarlığı yapılmasına neden oluyor. Arabuluculuk ve uzlaşma kanunun içinde aslında bu konuda açık bir kapı vardı. Yani düşünebiliyor musunuz? Adliye sarayı dediğimiz binaların içerisinde savcıların gözetiminde ana babalar çocuklarını istismar eden adamla, tecavüz eden adamla pazarlık yapacaklar. Para pazarlığı. kırk beş gün süresi var filan. Böyle düzenlemeler tartışıyoruz. Bu af da uzlaştırma anlamına geliyor. İstismarı yapacak, aileyi ikna edecek, çocuğun önce dini nikah kıyacak, sonra çocuğun yaşı geldiğinde resmi nikah kıyacak. Yani beş yıl süren garantili evlilik sözleşmesi yapmış olacak. Ona nikah ya da evlilik demiyorum ben. Garantili tecavüz sözleşmesi yapacak. beş yıl süreli herkes cezadan kurtulacak. Şimdi bu sistemde arabuluculuk ve uzlaşma meselesi. Ee, o yüzden e, kadına karşı şiddet söz konusuysa zorunlu arabuluculuk, hatta gönüllü arabuluculuk işlerinden net bir şekilde vazgeçmek gerekiyor. Şimdi e, zorunlu uzaklaştırma tedbirleri şiddeti arttırıyor mu? Güzel araştırmalar yapmak gerekiyor. Böyle bir araştırma yapılmıyor. Bu konuyla ilgili araştırma yapılmıyor. E, topluma kadın cinayetleri dahil olmak üzere, hatta kadın örgütlerinin verdiği rakamlar dahil olmak üzere verilen rakamlar doğru değil, en az üçle çarpmak gerekiyor bu rakamları. Yani bütün dünyada karantina pandemisi Salgı, kovid on dokuz salgını sırasındaki karantinanın Avrupa Konseyi üyesi ülkeler dahil bütün dünyada arttığını söylerken devletler, S T K'lar değil, Türkiye'de İçişleri Bakanlığı kadına karşı şiddet ve kadın cinayetleri azaldı açıklaması yapabiliyor. Tabii yani nereye dayanarak buldu? Telefon hattına. yüz seksen üç alo şiddet hattını sen açmazsan başvuru yok diyebilirsin. Hatta açarsan belki başvuracak sana kadınlar. Şimdi kurumsal uzlaşma meselesine dönersek, İstanbul Sözleşmesi S T K'lara çok özel bir önem veriyor. Kadına karşı şiddetle mücadelede S S K'ların, S T K'ların önemli rolü diyor. Onu finansal kaynaklarla destekleyeceksin S T K'ları diyor. Kadro vereceksin, destekleyeceksin S T K'ları diyor. Neden? Neden? Çünkü S T K'lar yumuşak çözümdür. S T K'lar belki de karakola gitmeden, belki de adliyeye gitmeden kadınların o şiddeti sonlandırabilmelerinin yolunu sağlar. Bizi tam tersine biz şu sanılıyor herhalde. Her mor çatıya ya da kadın danışma vakıflarına ya da kadın örgütlerine başvuran kadınlara karakola koştur, savcıya koştur falan dediğimizi sanıyorlar herhalde. Halbuki tamamen S T K'lar yumuşak çözümdür mesela. Desteklenmesi lazım bu anlamda. Kadının bir S T K, kadın S T K'sına başvurması her zaman yumuşak bir çözümdür. Karakola gittiğinde intikam şiddeti artar. Daha fazla. Sen beni devlete mi şikayet ettin diye daha fazla şiddet uygular erkekler. Ama bir kadın örgütüne gittiğinde daha az şiddet riski vardır burada. Artı iki bin altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasa tartışılırken o zaman emniyetten gelen temsilci Mehmet Bey'di yanlış hatırlamıyorsam adı ve kadın örgütleri biz beraberce yalvardık e, Sayın Fatma Şahin'e. Ne olur belediyelere görev verelim burada diye. Valilere görev verildi. Kaymakamlıklara görev verildi, belediyelere görev verilmedi altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasada. Mesela kadınlar karakola ya da valiliğe gitmek yerine, kaymakamlığa gitmek yerine belediyeye gitmeyi tercih ediyorlar. Şimdi o hal yüzünden kayyum atanan belediyelerde önce kadınların birimleri kapatılıyor. Çok üzülüyorum buna çünkü belediyeler de S T K'lar gibi yumuşak çözümdür. Bakın, şiddetçi erkekler belediyeye gittiği zaman daha az şiddet uygular kadına. Valiliğe gittiği zaman sen beni devlete şikayet ediyorsun diyerek daha çok şiddet uygular. Onun için bu arabuluculuk uzlaşma meselesini tartışmaktan çok kadına karşı şiddeti önleme konusunda belediyelerin ve kadın sivil toplum örgütlerinin ve çocuk örgütlerinin tabii ki desteklenmesi, güçlendirilmesi, kadınların bunlara ulaşmalarının sağlanması yumuşak çözüm oluşturan e, konular. Böyle bakmak gerekiyor.